Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradır beraber değiliz ne yazık ki. Bazı özel sebeplerden dolayı video yükleyemedim. Beraber olamadık sizinle. Ama artık tekrardan sizinleyim inşallah. Daha sık videolarla karşınıza çıkmaya çalışacağım. Traktörün içerisindeyim. Traktör 2000 saate geldi arkadaşlar. Bunun için şu anda bakıma götürüyorum. 2000 saat oldu traktörü kullanalı ve ister istemez bir deneyim oluştu. Bu deneyimi sizlerle paylaşmak istedim. Kubota M9540 modelinin 2000 saat uzun kullanım detayı sizlerle. Bakalım neler paylaşacağız, neler yaşadık bu 2000 saatte. Traktörün tüm yağlarını değiştireceğiz. Şanzıman yağlarını, motor yağlarını, filtrelerini, mazot filtresini, hava filtrelerini, klimanın filtrelerini.
Şimdi sanayiye doğru gidiyorum. Sanayide görüşmek üzere.
Sanayiye geldik, traktörü içeri aldık. Şu anda eski yağımız boşalıyor, tapasını açtık. Filtrelerimiz geldi, onlar da hazır. Yağımız komple boşaldıktan sonra hepsini değiştirip yeni yağımızı içerisine koyacağız. Traktörümüz 12 litre motor yağı alıyor. Şu anda içerisine ölçerek koyuyoruz. Ama daha önce tabii değiştirdiğim için 12 litre aldığını biliyorum ben. Şanzıman ve motor yağlarını kesinlikle orijinalini kullanıyorum. Klimanın filtreleri de eskidi. Onları da yenisiyle değiştirdim. Yerine taktım arkadaşlar. Eskisi gibi çalışmıyor çünkü.
Evet, sanayiden çıktık. Biraz daha oyalandıktan sonra gece mesaisine devam ediyoruz. Şu anda traktörün içerisindeyim. Erzincan Şeker Fabrikası'na doğru gidiyorum. Şeker pancarı posası alacağız. Yani küspe alacağız. Çiftliğimize doğru götüreceğiz. Bugün sanayideydik. Traktörümüzün bakımlarını gerçekleştirdik. Ağır bakımını gerçekleştirdik. Traktörümüz 2000 saate geldi. Bakmamız gerekiyor. Madem çalışıyoruz, bunun üstünde durmaksızın bizim de bu alete bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Bayağı bir masraf ettik ama hak ettiğini de söylemek lazım. Tüm filtrelerini değiştirdik. Mazot filtrelerini, yağ filtrelerini, klimanın filtrelerine kadar hepsini tek tek değiştik. Şanzıman yağını komple değiştirdim. Toplamda 4 teneke şanzıman yağı aldım. Motor yağını değiştik. Traktör komple sıfırlanmış oldu. Fabrikadan yeni gelmiş gibi. Zaten bakımını yaptıktan sonra, kullandıktan sonra da bu hissiyatı vermiş oldu bana. Fabrikanın girişine geldik. Şu anda kapının önündeyim. Burada bir ekran var. Buradan giriş sırasını takip edebiliyoruz. Ayrıyeten telefondan da takip edilebiliyor. Bu da telefon kullanmayanlara yardımcı bir ekran. Fabrikanın içerisine girdik. Şu anda küspe dolumu yapılıyor. Peronun altındayız. Küspe dökülüyor görmüş olduğunuz gibi. Küspe dökülürken biz de traktör hakkında konuşmaya başlayalım. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi yağ bidonları, onların hepsini tekrardan doldurdum eski şanzıman yağlarını. Belki lazım olur diye. Arkadaşlar, ben bu asansör çekini kullanıyorum. Bazıları bizim bölgemizde T demiri yaptırıyor ama ben çok onu kullanışlı olduğunu düşünmüyorum. Bu gayet kullanışlı, söküp takması kolay ve traktöre de fazla yük vermiyor. Şurada değinmek istediğim bir nokta var. 4 tane valf çıkışımız var biliyorsunuz. Bunlar ben 3-4 defa bozdum. Hatta 2 tanesini değiştim. Yani çok sık kullanımda galiba çok da kullanışlı değil. Bunlar bozuluyor. Ben çünkü çok sık kullanıyorum. Römorkum da yağlı olduğu için arka kapak da yağlı. 2-3 defa bozdum. 2-3 defa değişti.
Onun dışında buraya bir kablo var görmüş olduğunuz gibi. Bu her Kubota'da yok. Şöyle bir ucu var. Bunu balya makinesinde kullanıyorum. Balya makinesini direkt gelip buradaki kabloya takmıyoruz. Oradan bir kablo çektirdim. Çünkü buradan alırsak güçsüz olacağını söylediler ve kablonun yanabileceğini söylediler. Biz de ona göre bir kablo çektirdik. Arkadaki ışıklar yetersiz olduğu için önlere beyaz led attım. Önlerdeki iki tane lambayı getirip arkaya taktım. Daha fazla ışık oluyor. Geceleri çok çalıştığımız için buradaki lambalara ihtiyaç duyuyorum. Traktöre kepçe takıldığı için bir çalışma çantası vardı orijinallerinde biliyorsunuz traktörün, ama onu söktürmüşler. Ben de bu kapıyı kullanmadığım için buraya bir çalışma çantası koydum. Bağladım güzelce, hiçbir şekilde hiçbir zaman da sökülmedi, oynamadı yerinden, güzelce sabitledim. Alparslan kepçede bilenler bilir, burada farklı bir şey var. Ben onu pek kullanışlı bulmadığım için söktüm, değiştirdim. Bunu gayet birbirinden güzelce ayırıyorsun ve kepçeyi rahatça sökebiliyorsun. Küspeyi aldık, gidiyoruz arkadaşlar. Erzincan'ın simgesi dört yoldan hepinize selamlar. Dün gece şeker fabrikasındaydık. Sizlerin de görmüş olduğu gibi şeker pancarı posası aldık, küspe aldık. Daha sonrasında Erzincan'ın simgesi olan dört yol üzerinden geçiş yaptım. Gece saatlerinde çalıştığım için biraz yoruldum. Bunun için biraz da dinlendikten sonra evde yola çıktım. Şimdi çiftliğe doğru gidiyorum. Biraz da dinlendikten sonra evde yola çıktım. Şimdi çiftliğe doğru gidiyorum. Traktörümüz dediğim gibi 2000 saate geldi. Deneyimlerimizi anlatacaktım ben size. Traktör yaklaşık 2 senedir benimle, 2 sene oldu. Biraz da geçti ben bu traktörü alalı. İlk zamanlar traktörün çekişini beğenmiyordum. Sürümde olsun, yolda olsun, yükte olsun. Hatta ilk zamanlar satmayı bile düşünmüştüm ama kullandıkça traktör açıldı, çekişi yükseldi. Özellikle sürümde bunu çok fark ettim. 5 kullanıyorum tarla sürümlerinde.
İlk zamanlar, traktörü aldığım ilk zamanlar takviye 4, takviye 5'te traktörü kullanıyordum sürümlerde. Hatta ilk zamanlar takviye 5'e de geçemiyordum. Çok zorlanıyordu traktör.
Daha sonralarında
Takviye 5, takviye 6 ve bu son dönemde, en son tarla sürdüğüm dönemde, yani 2 ay önce beşli karışımları ektik. Bunların yerine mısır ekeceğiz. Beşli karışımların yerlerini sürerken düz bir de tarla sürdük. Traktör gerçekten çok açıldı. Gücü çok değişti. Şu anda çok güzel çekiyor. Şu anda arkamda da römork çok ağır. Ama traktör bana mısın demiyor. Çekişi gerçekten çok güzel. Çok değişti. Hissettirmiyor yani arkasında yük olduğunu. Yine ilk zamanlar traktör mazot çok yakıyordu. Yani hesap yapıyoruz. Nakliyelerde, belli bir yerden bir yere gidişlerde ya da tarla sürümlerinde kepçeyle çalışırken çok mazot yakıyordu. Daha sonralarda bu da değişti. 2000 saate gelene kadar mazot yakma miktarı sürekli azaldı. Şu anda da çok düşük miktarda gerçekten. Birkaç traktör markası kullandım. İsimlerini vermeye gerek yok. Ama kullandığım traktörler arasında ya da arkadaşlarımın, dostlarımızın kullandığı traktörler arasında onları da konuşuyoruz. Onlar da anlatıyor. Bence Türkiye'deki bütün traktörler arasında Kubota en az mazot yakan traktördür. Bunu kullanan herkes bilir. Ya da çevresinde bu traktörü olan, bu traktörü gören herkes Kubota'nın en az mazot yakan traktörü olduğunu bilir. Bu gün geçtikçe daha da düşecektir yakıt tüketimi. Kabinde bildiğimiz gibi bir klimamız mevcut, bir radyomuz mevcut, 2 adet hoparlör, bir adet lamba. Ben bunu değiştim, Bluetooth'lu bir teyp aldım ve onu taktım. Bu daha kullanışlı. Klima bence dereceli olabilirdi. Yani burada 1, 2, 3, 4'e kadar numaralar var. Ama bu dijital klima olsaydı daha iyi olabilirdi. Belirli bir dereceye ayarlardık ve o şekilde çalışırdı. Şimdi buradan mesela 2 numaraya derece alıyorsun, 1 numaralı dereceyi alıyorsun ya da 3'ü alıyorsun. Ya çok soğutuyor ya az soğutuyor. Kışın mesela ya çok ısıtıyor ya az ısıtıyor. Bunun belli bir derecesi olsaydı bence daha kullanışlı olabilirdi.
Traktörün hem içine hem dışına bakmak gerekiyor. Nasıl bütün filtreleri ve şanzıman yağlarını, motor yağlarını değiştirdiysek kabine de traktörün dışına da çok iyi bakmamız gerekiyor. Çünkü bu bir veli nimet, olmazsa olmazımız. Kabinin içinde de bazı değişiklikler yaptık. Şimdi bir de kabinin içine bakalım. İçeride eşyalarımızı koymak için yeterli alan olmadığını düşündüğüm için şöyle bir şey yaptım ben. Bu istediğimiz zaman kalkıyor, istediğimiz zaman çıkarabiliriz. Benim traktörümde kepçe olduğu için, kepçe joystick olduğu için şuradan mecburen kesmek zorunda kaldım. Çünkü kepçeyi hareket ettiriyorsunuz. Ama sizin kubotanız varsa veya işte kendi traktörünüze göre de bunu böyle daha büyük yapabilirsiniz. Bu gayet kullanışlı oldu. İstediğimiz zaman sökebiliyorum, istediğim zaman takabiliyorum. Buraya eşyalarımızı koyabiliyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir şey yaptım. Burada da bardaklık vardı ama yetersizdi. Orada da ruhsat, parfüm falan var. Başka da eşyalar yine koyabilirsiniz. Koltuğun kılıfını değiştirdim. Bu tabii daha yeni değil. İlk aldığımdan birkaç ay sonra yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber sanayiye gittik. Traktörümüzün yağlarını değiştirdik, bakımlarını yaptık. Traktörün hakkında konuştuk. 2000 saatlik deneyimimi anlattım size. Şeker fabrikasına gittik. Belirli başlı işler yaptık. Umarım güzel bir video olmuştur. Bu videonun da sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.